Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber magnolia yapacağız.
Ve magnolia Duru'nun en sevdiği tatlı.
Evet, burada sütümüz var.
Evet, başlayalım mı?
Hı hı.
Şimdi ilk olarak
Hangisine bastıracağız? Yumurta mı?
yumurta sarısını koyacaksın.
Tamam.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, yavaşça siz de yapın, yani bize sormayın.
Akıt biraz daha.
Tamam. Teyzeciğim sen yapar mısın?
Şöyle tut.
Tutarım.
Şöyle tutalım, biraz daha aksın.
Tamam.
Hı, tamam. Sonra
Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz bunu. Bakın sormayın.
iki kaşık buğday nişastası koyacağız.
He, ne? Tamam, ben koyabilir miyim?
Tamam, olur.
Bir arkadaşlar.
Bakayım. Birazcık daha al.
Yeter mi?
Evet, yeter.
Dökülecek diye korkuyorum.
Dökülmez, bir şey olmaz. Sileriz. Koy. Bu bir. Bir tane daha koyacağız.
<laughs> Arkadaşlar hayır tatlı.
Sıçradı her yere.
Evet, olsun sen.
Evet.
İyi.
İki. Tamam. Bunu da koyalım.
Prensesim.
Hayır, o yenmez. <laughs> Sonra un.
He?
Un ekleyeceğiz. Bu da üç yemek kaşığı. Ekle onu da.
Küçük var.
Ekle, ekle, ekle. Dök, dök, dök.
Hepsini döktüm.
Heh, tamam. Şimdi bunu beraber çırpacaksın.
He? Hı? Tamam.
Birbirine özleşsin diye.
He.
Hızlı hızlı. Yumurta sarısı birbiriyle özleşsin diye.
He, neden?
Çünkü onlar özleştiği zaman süt de girecek için içine.
Hı?
Muhallebi gibi bir şey yapmış olacağız.
Hı? He, yani dağ gibi.
Yani biraz daha karıştır. Yardım edeyim, dur bekle. Şöyle bir özleştirelim.
Ay sürtüyor, dikenlerim sürtüyor.
<laughs> Topak topak olması lazım şöyle.
Arkadaşlar siz de bunu tarifini okun. Malzemeler yoksa alın. Bunlardan deneyebilirsiniz. Tatlı gerçekten mükemmel.
Şimdi buna bir litre sütü boşaltacağız.
He? Ben boşaltabilir miyim?
Ben bunu açayım, sen bana boşalt bunu yavaş yavaş.
He? Tamam. Tamam.
Ama yavaş yavaş dök ki kaldırabilecek misin?
Of, çok ağır arkadaşlar.
Heh, yavaş yavaş. Dök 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 dök.
Hepsini mi?
Yavaş yavaş, evet. Bütün paketi dökeceksin.
He.
Bekle, dur şurayı bir karıştırayım iyice.
Tamam.
Topak topaklığı gitsin. Devam. Çok, tadı çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Yavaş.
Neden böyle yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Çabuk geliyor böyle. Yeter bu.
Şimdi bunu birazcık böyle çırp.
Tamam. Ver bakalım.
Böyle bir iyice bir özleşsin, topak topaklığı gitsin.
He, yani una yumurta karışacak. Yumurtaya da yok, süt mü karışacak?
Hı. Evet, hepsinin karışması lazım birbirine.
He. He.
Karıştır, karıştır.
Tamam, ben tamam derim de ben bırakayım.
Birazcık daha şöyle yapalım.
Tamam.
Bunu şimdi ocakta pişireceğiz.
Tamam.
Ocakta pişirirken e, şekerimizi ekleyeceğiz.
Hı?
Onu zaten videoda gösteririz.
Tamam. Evet.
Şimdi ocağa
Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz ocakta. Siz de bu tarifi okuyarak yapın. Gerçekten çok güzel de oluyor.
biraz pişince şeker ekleyeceğiz değil mi?
Hı?
Oluyor mu teyzeciğim?
Evet, çok güzel oluyor.
Ta bittiği zaman dolaba koyacağız. Donduğu zaman yiyeceğiz. Lup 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 lup. <laughs>
Ben çilekli daha çok seviyorum ya.
Ben de çilek. Bana da çilek koyar mısın?
E, Hepsini çilekli yapalım zaten.
Evet.
Arada muz da koyuyorduk ama
Teyze. Evet, bu içinde muz var.
muz koymayalım. Çilekli daha güzel.
Hı. Teyze, çilekleri ben doğrayabilir miyim? Bana daha bir tak kaldı.
Tabii ki de.
Arkadaşlar.
Ben de karıştırayım biraz bunu.
Al bakalım. Arkadaşlar biz bunu pişirdik. Şimdi bunu dökeceğiz.
Kremamızı.
Evet, ben dökebilir miyim?
Tamam. Hepsini dök ama tencereye sakın değme.
Tamam.
Yardım edeyim ben de sana.
Oo.
Bir paket krema.
Daha var teyzeciğim.
Evet, şöyle ben sıkayım mı su?
Hı hı.
Hı.
Arkadaşlar gelin gelin siz de koklayın.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Şimdi bunu çırpacağız.
Hı hı, karıştıracağız. Sen çok güzel dersen karıştıracağız.
Evet. Tencere, şey, tencereye değme.
Bilmiyorum.
Başlat.
Oy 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 kayıyor. Teyze sen başlarsan korkuyorum.
Dur. Tamam, ben başlatayım.
E takmıştım ben bunu.
Aa.
Dur bekle teyze, tam bir sakın tut bir. Tamam tamam.
Oraya, oraya sen dokunmasan.
Şimdi
Evet, gel. Karıştır.
bırak teyzeciğim, ben bunu karıştırabiliyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar çok güzel.
Bir hızlandıralım bir tane.
Tamam. Oha.
Şöyle kenarlarına dur.
Ay.
O kenarlarını ben yapayım.
Tamam.
Şöyle güzelce.
Arkadaşlar siz de evinizde tekrar böyle edebilirsiniz.
Tamam, bence bu iyice özleşti.
Karıştır karıştır.
Çok sesi var değil mi?
Mis gibi kokuyor. Arkadaşlar slime, slime dolmayı izlediniz mi?
Tamam.
Bence izlemişlerdir.
Şimdi ilk, ne yapıyoruz?
Ben de. Ben, ben doğradım bir tanesini.
Evet, beraber doğrayacağız.
Evet.
Çileklerimizi.
Evet, doğrayacağım.
Şunu birazcık dur, dur bir dakika Durucum.
Tamam.
Şöyle biraz ileri alayım ben böyle tepsiyi.
Al sen bıçağını. Bakın teyze.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, bu bana uygun. Bu bana uygun değil. Bakın çok uygun.
Evet.
Bu da kıza. Ben bunu
Şimdi çileği böyle önüne al. Tamam mı? İlk önce şu, bak öyle değil.
şimdi.
İlk önce şu kenarlarını şöyle keseceksin.
Tamam.
Ben hatta onu direkt kendim alayım. Sen uğraşma. Tamam mı?
Şimdi.
Şimdi böyle tuttun mu? Bekle, ben benimkini de alayım.
He. Tamam.
Hı. Şimdi böyle tuttuğunda böyle dilimleyeceksin.
Hı. Evet, sürekli böyle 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 doğuracak mıyız? Evet, tamam.
Dikkat et, parmaklarına dikkat et.
Biliyorum.
Evet. Bir tane dilim oldu. Parmaklarına dikkat et, olur mu?
Hı hı.
Hı. Evet. Böyle.
Tamam.
Bunu da ben yapayım. Bu daha şey.
Ne? Ben de diğer çilekleri yapayım.
Dediğim gibi olsun. Ben bunların ilk önce uçlarını senden alayım.
Tamam.
Ki daha rahat yap.
Arkadaşlar siz de çilek kesin, çok eğlenceli oluyor.
Parmaklarına çok dikkat et ama, olur mu?
Olur teyzeciğim.
Heh.
Bir. İki. Oha, kaç tane kesmişim?
Bir sürü.
Ne ara kesmişim ben bunları? Parmağıma. Oh.
Evet. Çok güzel kesiyorsun ama.
Tamam. İşte de bunu yiyebilir miyim?
<laughs> Ama onları şeye, kenarlarına koyacağız.
Bir tane yiyeyim.
Tamam, bir tane ye. <laughs> Güzel mi tadı?
Hı hı.
Bekle. Ben onu kenar... Heh. Güzel kestin onu.
Abla.
Hemen bunları keselim biz.
Arkadaşlar siz de bunu evde tarif edin.
Parmağına dikkat et. Heh.
Zaten bunu da yiyorum, ağzıma diyorum. Çileklerimizi dilimledik arkadaşlar. Ben böyle dilimleyebildim. Şimdi bunları koyacağız kanalda.
Ne koyacağız buraya?
Tabii ki de bebe bisküvisi.
Evet.
Ben teyze sen bunu yap, ben bunu yapacağım arkadaşlar.
Evet, bir kaşık alacağız.
Evet.
Kenara koyduk.
Ben de şöyle al.
Birazcık daha koy. Bakayım.
Tadına bak.
Tadına bakma, tadına bakma. Sonra en son. Koy. Tamam. Şimdi onu biraz düzelteceğiz. Tamam mı? Çilek alacağız.
Ben.
Bir tane çileği alacağız. Ben sana bak göstereyim.
Hı?
Kenara şöyle sıkıştıracağız.
Tamam.
Evet. Daha böyle dursun. Tamam.
Tamam.
Şimdi tekrar al.
Hı hı. Ben yiyorum.
Aşağıya doğru.
Bastıra bastıra oluyor. Arkadaşlarım çok güzel oluyor. Çok heyecanlıyım yemek için.
Bakayım.
Arkadaşlar sana kocaman bir şey göstereceğim.
Oo. <laughs>
Çok komik.
Tamam. Onu şimdilik öyle, o kadar yeter.
Tamam.
Sıkıştır onu oraya.
Sıkıştırsam teyzeciğim, ben sıkıştıramam.
Seninkini böyle yaptık.
Tekrar bunu açsana.
Şimdi ne yapıyorduk buna?
Ne yapıyorum?
Kremamızı koyacağız. O yüzden birazcık kalk.
Ver bakayım teyzeciğim.
Birazcık şöyle kalkalım.
Ben de yardım edeyim.
Evet. Ben sana buradan kaşığı vereceğim.
Tamam.
Şöyle birazcık karıştıralım. Çünkü bunu kremayla karıştırdık ya.
Hı? Hı.
Şimdi bunu içine dök.
Böyle biliyorum, bunun üstüne dökeceğiz.
Ah, gel. Dikkatli tut.
Tamam. Sen bırak teyzeciğim.
Bir yardım edeyim ben sana.
Yok. Gerek yok.
<laughs> Dur birazcık daha alalım. Bu az oldu. Şöyle. Tekrardan.
Çok güzel tadı olacak.
Birazcık daha koyalım.
Çok merak ediyorum.
Değil mi?
Hı? Ay! Çok heyecanlıyım.
Çilekleri yeme. <laughs> Onları bardak süsleyeceğiz. Şimdi buna ne yapıyorduk?
Hı hı.
En son tekrardan bebe bisküvisi.
Hı. Bebe bisküvisi.
Evet, ben de benimkini o sırada ayarlayayım.
Kaç kaşık?
Üstünü komple kapatacaksın.
He tamam, iyiymiş.
Yani o yüzden çok koymana gerek yok.
He, şu kadar koyayım ben.
Evet.
Her yerine dökeyim.
Evet. Onu da üst... Evet, hatırlıyorsun.
Hı hı. Şu küçük noktayı hemencek bitirelim.
Evet.
Tamam. Teyze benimki hazır.
Ve en son ne yapacağız?
Yaptım. Hı? Çileklerimizi koyacağız.
Bir tane çileği şöyle üstüne koyacaksın. Ve bitireceğiz. Ama bunu çok koymana gerek yok. Tamam. Ve magnolia'mız hazır.
Hı? Ben bunu da koyayım.
Sen bunu da koy.
Tamam. Allah.
Şey, bebe bisküvisi önce.
Tamam.
Onu da koyalım.
Hı?
Daha sonra videomuzu bitirelim.
Tamam. Diğer bardaklara.
Diğer bardakları da videodan sonra kendimiz beraber yaparız yine.
Tamam.
Koy onu.
Ay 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 ay.
Hı hı. Buna da yine.
Çıkalım. Teyze üç tane koyabilir miyim?
Tamam, üç tane koy buna.
Birincisini şöyle koyacağım.
Duru kendine göre süslüyor.
<laughs>
Bir tane daha.
Şöyle yanına arkadaş olarak oldu bu da.
Tamamdır. Yine magnolia'mız hazır.
Hazır.